Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Önemli bir konuya değineceğim. Protez saç geliş süreleriyle ilgili. Yani çok zor bir dönemdeyiz gerçekten. <laughs> Herkes saçlarını soruyor. Ocak ayından sipariş verip de siparişi gelmeyenler var. Bu bir itiraftır. Korkmuyorum itiraflardan. Doğru ne varsa söylemek güzeldir. Karşı taraf bunun gerçeğini bilsin. Şimdi bununla ilgili sinirlenenler var. Yanlış düşünenler var. Yani kendisi gibi belki <laughs> yalan konuşuyoruz diye düşünenler var. Ama işin içinde yalan yok. Allah yalandan uzak eylesin. Zaten zor bir yöntemde çalışıyoruz. Bir de işin içine yalan katarsak hiç çıkamayız işin içinden. En azından doğru anlatmadan dolayı paçayı kurtaralım diye düşünce içerisindeyim. Protez saç geliş süreleri koronavirüsten dolayı uzadı. Yeni protez saç yaptıracak kişiler sabırlı olsunlar. Yani sabırlı olmayanlara da hiçbir şey yapamayız. Sözleşmemiz yapılmıştır aramızda ve biz bu saçı getirtememişsek bizden ötürü değil. Zaten 2 ay kapalı kaldı ve devletimiz kapattı. Hani bunun hukuki boyutu da yok. Çünkü hukuki olarak benim saçımı yapmadılar, yapmadılar diye şikayet edilse biz haklıyız. Neden? Biz gelen saçı mı vermedik? Hani zaten gümrük kapalı, zaten ülkemizde birçok yer koronadan dolayı kapalı. Biz de kapalıydık. Hatta birkaç kişiyle konuştum. Abi işte ben dayanamıyorum, şöyledir böyledir bilmem ne ya, ne zaman gelecek, en azından tahmini bilgi verin. Şimdi bu tahmini bilgiyi alacak ya bizden. Anamızı ağlatacak. En basit örneği, ha tamam ben sana tahmini bilgi vereyim. Temmuz'un 15'inde gelir. Şimdi bekliyor, hemen kronometreyi kurdu. Temmuz'un 15'i oldu. Pat telefon hemen. Abi Temmuz'un 15'i oldu, hani gelecek demiştin. Ya mübarek ben sana tahmini söyledim. Ya bu sefer hani şey gibi oluyor. Söylediğimiz çıkmıyor gibi oluyor. Ve çok uzatıyorum lafları ama ne olacak diye sorarsanız durum vahim. Çünkü Çin'de fabrikalarda 100 kişi çalışıyorsa bir fabrikada 50'si işe gelmedi. Ama biz bir hata yaptık. O da şuydu. Kapandığımız sürede sipariş verebilirsiniz. Fabrika açık dedik ama fabrika açık ama güvenlik duruyor. Şey duruyor. Kargo işlerini takip eden 3-5 kişi duruyor. Bunlar protez saç kalıplarını alınca işe başlamıyorlar ki. Dolayısıyla biz onlara kalıbı göndermiş olduk. Oraya kadro gittikten sonra o kargo paketleri açıldı. Yani oraya gidiyor kargo paketi. Oradaki iş açıldıktan sonra kargo paketi açılıyor.
Ne oluyor bu? 2 ay sonra açılsa demek oluyor ki biz siparişleri alsak bile hemen başlamamış oluyor. İnsanlar da haklı. Siparişi verdim, başladı. Gün tutuyorlar. 3 ay sonra gelecek. 3 ay geçince de hele konu koronaysa her şey zincirleme kazaya sebebiyet veriyor. Ama kendi mesleklerinden konuştukları zaman biriyle konuştum mesela. Siz nasılsınız, iyi misiniz falan, çalışıyor musunuz? Vallahi diyor abi biz 2 aydır kapalıyız. Mübarek sen 2 aydır kapalısın, o zaman protez saç gecikince niye laf söylüyorsun? <laughs> Yani oradan anlayın olayı. Kendinden bakmıyor da tamamen bizden bakıyor. Sanki biz korona hiç bize gelmedi. Hairlife her daim açık oldu. Hairlife'ın çalıştığı fabrika 30 yıllık fabrika. Afaki söylüyorum 100 kişiden 50 kişi işe gelmemiş. Çünkü Çinlilerde daha büyük bir korku vardı. Biz daha cesaretliyiz. En basit örneği ben kendim hani ayıp olacak ama üzülerek söylüyorum, yine de doğru söyleyeceğim. Ya ben hiç maske takmadım diyebilirim. Hiç korunmadım. Bunu açıkça söylüyorum. Ama Çin'de öyle değildi. İnanılmaz korkan insan. Bu arada Hairlife'ın kadrosunda da çok korkanlar vardı. Hatta onlara içten içe güldüm ama biz bir şekilde de saçmalıyordum aslında. Çünkü yani korkuyor yani bu hastalık ya gelirse diye. Bunu birçok sanatçılar da söyledi. Özellikle Demet Akalın, hatta ben ölürsem ne olur diye kurmuş da kurmuş. Ya bunlar normal şeyler ama ben kadromda da böyle kişilerin olması yadırgadım ama sonradan alıştım. Çünkü ülkemizde korona Allah'tan ki çok başarılı olmadı. Bıktı yani. Hafta sonu içeri, hafta içi dışarı. Koronanın da kafası karıştı. Dolayısıyla biz koronayı yendik sayıyorum ben. Çünkü şu andaki ölümlerde küçük bir artış var. Ne kadar basit söylüyoruz değil mi? Küçük bir artış var. O insanlar acılar çekiyorlar. O insanlar üzülüyorlar. Biz de protez saç derdine düştük. O da ayrı bir konu. Fabrika tam kapasiteyle hala çalışmaya başlamadı. Ve gecikmeler olacaktır. Hairlife'ı sevenler, Hairlife'a inananlar bu düşüncenin dışına çıkmasınlar. Söylediklerim neyse odur. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sakın protez saçınız hiç gelmeyecekmiş diye düşünmeyin. Mutlaka gelecektir. Size profesyonel hizmet vereceğiz. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.